Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Slither videosuyla karşınızdayım. İlk kez Slither oynuyorum. Daha önce oynadım da yani. İlk kez gibi yani. İlk kez gibi. Hadi neyse başa geçelim. Boş yaptım. Evet. Nickname'imiz adı tabii ki de Anan ve Güvenilir. Evet, Anan. Anan çünkü gü güven... Bir dakika. <laughs> Anan çünkü güvenilir demek. Ve bizde Anan güvenilir yani. İşte bu. Bir dakika, kostüm seçmedik lan. Bir dakika, öleyim hemen. Ah. Lan! Mal mısınız oğlum siz? Ağzına sıçayım, ölemiyorum. Evet. Skin seçelim. Şimdi böyle seksi skinler var. Oh. Oh, yıldızlı yıldızlı. Oh, bu güzel. Bu güzel değil mi arkadaşlar? Hayır, bu bu. Bu çok iyi, bu çok iyi. Bu, bu, bu bayağı iyi. Bu en iyisi. Hoppa bebe. Eee, ne diyorum lan ben? Salak senin işte bu nasıl yani olması ne işte öyle. Psikopata bak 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 bak. Allah belanı versin, o refleks neydi? Arkadaşlar refleksi gördünüz mü? Ben seni sardım. Ben seni sardım. Küçük minnak yılan. Öldün sen de. Hoppa. Sırmaşıyorum yılan gibi. Efendimiz. Oy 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 oy. Efsane şeyler yapıyorum. Hepinizi sararım bak, hepinizi. Hepinizi sararım. Bittiniz oğlum siz. Geçmiş olsun. Ee, e, e. Evet. Hazır mısınız ölmeye? Reisler, yaptığım şeylere bakın. Ah. Hoppa. Ye onları, ben seni alayım. Evet. Çok kıvrağım. Aynı şey gibi. Johnny Sins gibiyim. Kıvrak kıvrak. Hareketler ve çok profesyonel ve çok rahat bir şekilde. Çok profesyonel ve çok rahat bir şekilde. Evet, biz bir takım sıkıntılar yaşamış olabiliriz ama çünkü bu kostüm olmaması lazım. Evet. Bu kostüm olacak. Mal mal güleceğiz. Evet. Bu kostümü yenebileceğiz. Göreceksiniz. Hadi biri gelsin de onu öldüreyim. Oh.
Gelin lan hepinize karşı ben lan.
Salaksın. Aa.
Kendine bak, salak malak yakışıyor mu sana lan? Ha böyle göt olursun işte ha. Ha.
Olabilir, olabilir, olabilir. Temkini de ama ananı s**eyim, bu çok güzel. Uuu, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen salak mısın Mollo? Alabilirdin.
Güzel killer aldın, güzel affettim seni bu seferlik.
Google Play kodu. Anan ölecektik. Google Play kodu. Google Play kodu ne lan? Artık biraz daha ciddi oynamak istiyorum. Evet, bunun gibi. Ah.
Helal helal, alabiliyor muydun böyle killer sen?
Oğlum beni yenemeyeceksiniz lan siz. Siz kimsiniz lan? Siz kim?
Karar ver lan, ölecek misin kalacak mısın?
Ya. Benim kestiğim yerler de var. Hayvan gibi öldük. Bu ne böyle iş mi olur? Aman işte. Aslında oyun çok basit bakın arkadaşlar. Sadece yılan öldürmemiz lazım ama biz bunu yapamıyoruz. Özürlü müyüz neyiz?
Özürlüsün çünkü.
Mesela bu geri zekalı amacımız öldürmek. Bak.
Helal lan, kıvraklığa bak, Johnny Sins'le ders görmüş.
Gibi. Hemen hemen öldürmemiz lazım.
Zor boncuğu oynarken geri zekalı hep ölüyoruz.
Kafasını çıkar. <clears throat> Evet. <clears throat> Olabilir, olabilir, sıkıntılar olabilir. Zaten sıkıntı olmayan bir hayat. İntihar ettim artık. <clears throat> Evet, bunu seçebiliriz. Evet, bu siyahlı adamı seçeceğim çünkü çok gizemli ve suikastçı olmamız lazım. Evet. Geri zekalı seni. O ölmesi lazım. Evet. Eğer ölürsem böyle işin. Onlar bot değil mi? Anamızı ağlattı ya. Bu ne oğlum böyle? İki dakika dönüyoruz adam. Heh böyle. Bak yemeğimi çalanı var ya bir sokarım bak. Yılanım bak ben. Yılanım bak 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 bunun gibi. Kıvrak olacaksınız arkadaşlar. Kıvrak kıvrak kıvrak. Vaa, kıvrakım kıvrak. Aa, ne oluyor lan? Zor! Siz yılan küçücüktü. Allah belasını versin onun. Bak ikimiz de küçüğüz beyler. Şunu öldür. Eğer şimdi ölürsem bu videoyu bitireceğim. Hadi hadi. Oha, ölmemek için ne yaptığıma bakın. Oha. Oha.
Oha! Oha, orada ne yaptım gördünüz mü arkadaşlar? Oha! Oha, adamların ağzına sıçtım orada. Bir tane daha çok kötüydü. Ama onu şimdi e, şey yüzünden ya. A, niye öldüm orada? E, çünkü şeydi. Hmm,
Parmağım kaydı. Yani bu gerçekten parmağım çok sıkıntıydı. O yüzden o bir daha oynayacağım. Hmm. Oğlum neredesin lan turunculu? Neredesin lan? Turunculu al seni sikeceğim oğlum.
oyunun ben tanesi be. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oynayın yani, gerçekten güzel bir oyun. Asla asla böyle şeyler yapmayın. Oyun çok güzel bir oyun. Çok adaletli. Botlar bile bizim anamızı s**iyor. Yani o yüzden mükemmel bir oyun. Kesinlikle oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.